Osmanlı bizzat insanlara ölümü göstererek, yani bu kötü anlamda değil tabii ki, bu dünyanın geçici olduğunu, ebedi alemin ahiret olduğunu ve burada yaptığımız hareketlerin mutlaka karşımıza bir gün geleceğini insanlara hatırlatarak otokontrol sistemi kurmuş bir nevi. Biz mezarları hani aldık şehrin dışlarına, biraz gözümüzden uzak olsun dedik açıkçası.
Evet.
Bu da bize ölümü unutturdu. Ölümü unutturduğu için tabii bu ister istemez yaşantımıza da yansıyor. Bizim İslamiyet'te kullandığımız unsurlar, çiçekler tamamen mezar taşlarına da yansıyor. Yani nedir? En fazla mesela güle rastlıyoruz biz. En fazla laleye rastlıyoruz. Peki burada niye kandil kullanılmış? Yine bir mesaj var. Yani yine bir dua var.
Yine bir dua var.
Allah'ım bu kabirde yatan insanın kabrini nurlandır.